Merhaba hocam. Bugünkü konumuz cinsel hastalık testleri. Tabii günümüzde 30'u aşkın birçok cinsel hastalık var. Kimi zaman fiziksel bulgularla teşhis edilemiyor ve testlere ihtiyaç duyuluyor. Öncelikle bu cinsel hastalık testleri nelerdir hocam? Her türlü hastalık kandan tespit edilebilir mi? Bu testler nasıl yapılır?
Şimdi cinsel temasla, cinsel yolla bulaşan hastalıkların 4 grubu var. Bunu bilmek lazım. Bir tanesi bakterilerle olan, ikincisi virüslerle olan, üçüncüsü parazitlerle olan, dördüncüsü mantarlarla olan. Şimdi bakterilerle olanları tedavi etmek, görmek, teşhis koymak kolay. Bunlar belirti veriyorlar. Fakat virüslerle olan, mesela AIDS olsun, yani HIV diyoruz buna. Efendim genital herpes diyoruz. Bunun ötesinde efendim HPV virüs diyoruz. Virüsler her zaman bize bir belirti vermez. Eskiden her şüphe ettiğimiz cinsel yolla bulaşan hastalıklarda ayrı ayrı biz örnek alarak gönderiyorduk. Şimdi PCR dediğimiz testle bütün bu 30'a yakın bakteri ve mantarların hepsinin genetik şifreleri, DNA'ları bir iki tane mikrop olsa bile PCR testiyle ortaya çıkarılabiliyor. Dolayısıyla biz tek bir örnekle bütün bu, özellikle idrardan alınıyor bu ama gerekirse sürüntü ve kandan da alınabiliyor. Tek bir örnekle bütün bu hastalıkların tanısını koyabiliyoruz. Ona göre de tedavi edebiliyoruz.
Kaç çeşit hastalığa teşhis koyulabiliyor hocam bu yöntemle?
Şimdi dediğim gibi hemen hemen bütün hastalıkların tedavisi, teşhisi konabildiği gibi bu hastalıkları tedavi ettikten sonra burada kandan sifilis, efendim frengi dediğimiz hastalık, hepatit B, hepatit C, bunlar da cinsel temasla bulaşan, yani karaciğerde hastalık yapan, bozukluk yapan hastalıklar. Bunların da tanısı konulabiliyor. Aynı zamanda efendim HIV de konulabiliyor. Yalnız teşhis amaçlı değil, daha sonra tedavi ettikten sonra bu hastalıkların geçip geçmediğini anlamak için bir süre sonra tekrar kan testiyle hastaların takibi yönünden de bize çok faydalı oluyor. Bunlar biraz geç çıkıyor.
Hocam
Yani bir haftadan önce sonuç elde edilemiyor maalesef. Evet.
peki ben mesela diyelim ki şu an HPV kaptım. Ama HPV'nin bildiğim üzere hani 2 ay ile 6 ay arasında değişen bir daha sonra kuluçka süresi var. O hastalık kapsam da ben kan testinde, PCR testinde belirti vermesem de teşhis edilebiliyor mu?
Tabii.
Esas amacı o zaten. Yani sizde bu virütik hastalıklar, demin başta da söylediğim gibi, eğer belirti vermiyorsa biz hastada başka herhangi bir ister paraziter, ister virütik, ister mantarla ilgili hastalık olup olmadığını da anlıyoruz. Zaten esas bu PCR testinin amacı o yani. Belirti vermeyen hastalıkların olup olmadığını. Biz bunları aslında şöyle bir soru sormanız lazım. Kimde yapmamız lazım? Çok partneri olan insanlarda. Şimdi tek partneri olan insanlarda bunları yapmaya gerek yok. Çok değişik partnerlerle, kadın olsun, erkek olsun, beraberlik varsa bunları daha sık yapmak lazım. Daha kontrollü, hatta 3 ayda bir de yapmakta büyük fayda var. Çünkü hepsi korunmayla efendim engellenebilen hastalıklar değil bunlar.
Yani prezervatif bütün cinsel hastalıklara kesin koruma olmuyor mu hocam?
Şimdi oral seksle de efendim anal seksle de bunlar geçebiliyor. Yani prezervatif her şeyi korumaz. Özellikle mesela HPV virüste bu virütik lezyonlar genital bölgede, mons dediğimiz genital bölgede olduğu için oradaki sürtünmeyle de olabiliyor. Çünkü yani korunmadan ne anladığınız bağlı. Sadece bir prezervatifi düşünüyorsanız ki evet, kesinlikle sadece prezervatif her türlü cinsel temasta bulaşan hastalığı önlemez. Bir çok önemli bir noktayı söylemek istiyorum. Sünnetlilerle sünnetsizler arasında bu gibi hastalıkların geçmesi arasında 4'te 1 oranında sünnetlilerde daha az olduğunda koruyucu olarak sünnetin çok faydalı olduğunu da söylemek isterim.